Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir İnşallah diyorum. Önce sağlık. Evet, şu an biraz ruh halim biraz melankolik. Belli ki kolektif de öyle. O yüzden dedim şu an bakalım. Demek ki bir şeyler ya ters gidiyor ya özlem çok fazla. Olmak isteyip de olamadığınız yerde olabilirsiniz. Veya partneriniz aynı şekilde hissediyor olup siz aynı şekilde hissediyor olabilirsiniz. Ama böyle gerçekten böyle bir özlem, böyle bir melankolik, böyle garip duygular içerisindeyim. Ne yalan söyleyeyim. Dedim bakayım nedir ne değildir. Zaten <laughs> kartlar da atıyor kendini. Evet, bugünkü açılımımız deste seçmeli yapacağım. İki tane deste yapacağız. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, diğer yarınız neyi bilmenizi isterdi? Sizin neyi bilmenizi isterdi? Allah'ım hadi alayım ya. Hadi artık 3 oldu. 2 tane alacağım. Destelerimizi beraber seçmek istiyorum. Sen gel. Hadi sen de gel. Evet. Hadi bakalım. Ne bileyim böyle bir duygusalım yani bugün. Şöyle 2 tane alacağım. Aa, hayır, bunu almayacaktım. Buna diğer destemizi, cadı tarotumuzu kullanacağız arkadaşlar. Evet. Bu hikaye seninle başlar. Evet, hadi bakalım. Canlar, benden özel açılım isterseniz Instagram adresimiz videomuzun altında yer alıyor. Oradan arkadaşlarımız size randevu vereceklerdir. Instagram hattında benimle mesajlaşmıyorsunuz. Bir kez daha söyleyeyim. Bazen denk geliyorum, sohbet ediyorum. Evet. Ama genelde arkadaşlarımız size randevu için orada iletişime geçiyorlar. Onu da söyleyeyim. Olur mu? <laughs> Bilginiz olsun. Sevgili canlar diyorum. Haydi bakalım. Şunu şiddetli bir şekilde <laughs> almak istedim. Bunu almak istedim bir de. Evet.
Şunu da şöyle yapalım. Birer tane de Rumi alalım mı? Haydi alalım diyorum. Bu destelere bir tane de şifa adına istiyorum. Her iki deste adına da birer şifa kartı istiyorum Rumi'den. Hangi konu şifalanması gerekliyse ona şifa istiyorum diyorum. Buna iki geldi ya. Bakalım. Vardır bir hikmet diyoruz. Evet. Tarotlarımızı koyduk. Bunumuzu koyduk. Süper. Evet. Bir tanemiz yeşil kalp. Bir tanemiz pink, pembe. Destemizi seçerseniz sevinirim. Siz seçene kadar ben de günün bakalım aşk mesajları ne diyecek? Tabii kötü de <laughs> çıkabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hadi bakalım beni izleyenler adına aklınızdaki kişiden size gelsin istiyorum. Hadi bakalım ne çıkacak? Aşk bu dünyadaki en güzel duygudur. En güzel şeyler görülemez. Hatta duyulamaz. Onlar yalnızca hissedilebilir. Çok güzel. Günün aşk mesajı bu olsun. Böyle bir aşk istedim bugün ya. Gelsin inşallah aşk diyelim. Haydi bakalım. Evet, seçtiyseniz arkadaşlar aklınıza gelen, gözünüze çarpan ilk deste sizin size gelecek mesaja sahip olan destedir. Çünkü aklınıza gelen ya da gözünüze çarpan ilk seçenek bilinçaltınızdan gelir. Sonraki bilinç üstünden gelir arkadaşlar. Ona göre ben ilk önce pembeyle başlıyorum. Şifa olması niyetine diyorum inşallah arkadaşlar. Hadi bakın. Destelere birer tane de melek kartı seçelim mi? Ona da seçeceğim. Buna da seçeceğim. Hadi bakalım. Şunu istedim. Öbürüne de şunu alalım mı? Evet. Bunu en son açacağız. Pembe kalbi seçen Can. Hadi bakalım senin bilmen gerekenler neymiş? Evet. Bakalım bakalım. Neler verecek bize. Bir ego düşüklüğü hissediyor arkadaşlar. Onu söylemeyeyim. Seninleyken gerçekten egom hiç umurumda değil modu haberi var. Onu söyleyeyim. Çok acı çekiyor. Ay kıyamam. Yani. Evet. Evet. Yanlış olduğunu bile bile gittiğim yolsun hesabı yani bu deste.
Evet. Rumiler 2 gelmişti. Oo, kader çarkı. Wow. Pembe desteği seçen canlar. Öncelikle aklınızdaki kişiyle sizin kadersel bir karşılaşmanız söz konusu olmuş canlar. Yani bu arada amatist, lal taşı ve ay taşı kolumdakiler. Onu da söyleyeyim. İsteyenler olursa Fallarca Shop'tan temin edebilirsiniz. Net bir şekilde şunu söylemeliyim ki sizin karşılaşmanız kesinlikle, zaten tesadüflere inanan bir insan değilim ben arkadaşlar. Tamamen olması gerektiği için hayatımızda olan olaylar ve kişilerle karşılaşıyoruz. Ve her şey de bize bir ders oluyor. Ve kendimizi bulmamıza yardımcı oluyor. Şükürler olsun diyorum. Ve siz de aklınızdaki kişiyle kadersel bir süreçten geçmişsiniz, geçiyor olabilirsiniz. Ama karşılaşmanız hiç tesadüf değilmiş. Ve diyor ki evet, gerçekten şunu kabul etmeliyim ki ben çok egolu, çok bencil davrandım ve öyle bir insanım. Çünkü geçmişte yaşadığı bazı olaylar onu o şekilde davranmasına neden olmuş. Bu insan size söylememiş olabilir ama çok güvendiği bir insanın ciddi bir kazığına uğramış. Sırtından vurulmuş ve gerçekten çok acı çekmiş. Dost olabilir, eş olabilir, anne, baba, kardeş, evlat ya da maddiyat. Neyse bu, geçmişte onu sırtından öyle beni bir vurdular ki benim kimseye güvenim kalmadı kendimden başka. Ve ben kendime güvenimle birlikte bu ego patlamasını yaşamaktayım. Çünkü benim bulunduğum ortam benim güçlü olmamı gerektiren bir ortam. Evet, çok duygusal bir insan, onu söyleyebilirim aklınızdaki kişi. Belki size belli etmiyor ama diyor ki ben duygusalım. Fakat ben onu belli edemem. Öyle bir nasırlaşmış ki arkadaşlar, dediğim gibi güvensizim, kimseye güvenmiyorum. Çünkü çok fazla kazık yedim hayatımda ve çok sevdiğim insanlardan da eylem yediğim için, kazık yediğim için, sırtımdan vurulduğum için geçmişe karşı gerçekten, pardon, geleceğe karşı gerçekten endişelerim ve korkularım var. Ve onları da yenemiyorum. Yani bir güven problemi var. Ben kendimden başka kimseye güvenmiyorum kardeşim diyen bir adam. Fakat şunu bilmenizi istermiş ki bu insan, evet kabul ediyorum, ben merkezci davrandım. Savundum kendimi, çok savundum sana karşı, sınırlar koydum. Sen daha iyimserdin, daha huzurluydun bana kalarak. Ama ben seninleyken, seninle görüştüğüm zamanlarda çok savunmacıydım ve bu yüzden dolayı kendimi sana tam anlamıyla veremedim. Ve kesinlikle O sevgiden sizi mahrum bıraktığını söylüyor arkadaşlar. Çünkü geçmişe takılı kalıyorum. Siz bu insanın geçmişini hatırlatıyorsunuz. Ya çok sevdi, ya çok sevdi karşılık alamadı, ya anne baba sevgisi verilmedi ama siz ona öyle bir sevgi vermişsiniz ki geçmişte annemin babamın bile bana vermediği ya da değer verdiğim insanların bana vermediği değeri o verdi diyor. Ve kendini de sizin ona vermiş olduğunuz o sevgiden mahrum bırakmış. Kendisi kendisini bırakmış. Ve diyor ki sınırlar koydum. Ben merkezci davrandım. Savunmacıydım. Ama şunu bilmeni isterim ki <sighs> seni ben çok sevdim diyor. İncitmeden, yani çok içselleştirmiş arkadaşlar. Belki sorumlulukları gerçekten engelledim diyor. Evet. Ve ben bana vermiş olduğun o sevgiyi gerçekten yetersiz kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. Mesafeler koydum, blokajlar koydum. Bağlılıklarımı bahane ettim. Hani sırf size bağlılık çalıştırmamak için yapmış bunu. Ama ben seni çok sevdim diyor. Ay, çok etkilendim. Ve diyor ki şimdi ben seninleyken gerçekten gülmenin, aşkla gülmenin, sevgiyle gülmenin, o samimi sarılmanın, o samimi duygularla paylaşımlarımızın gerçekliğini tekrardan öğrendim. Ve kendini belki de gerçekten yetersiz hissetmiş olabilir arkadaşlar. Veya gerçekten o duygulardan mahrum kalmış olabilir ki bu desteği seçen can öyle bir adamdan bahsediyoruz. Planlı, projeli, kontrollü, aşırı kontrolcü ve mantıklı insanı, onu söylemeliyim. Ama bir o kadar da sizi çok seven bir insan olmuş arkadaşlar. Ve diyor ki ben kendi ellerimle hayatımda bir şeyleri hep engelledim. Blokajlarımla dedim ya, engellerle kendi hayatını engellemiş. Ay bakın minik bir şey geldi. Ne tatlısın sen, gel. Ve gerçekten şu an aklınızdaki kişi sizinle bir anlaşma yapmak istiyor. Nedir bu anlaşma derseniz de kalbini tekrardan size açmak istiyor. Evet diyeceksiniz ki ya her açılımlarınızda aynı ama gelen yok. Gelecek. Tarotta zaman yoktur diyoruz. Tarot gerçekten enerji okumasıdır. Ve bizim yıllardır çalıştığımız danışanlarımız var. Tarot danışanlarımız var özellikle. Benim o zaman 6 ay öncesinden dediğim şeyler şu an çıkıyor. Yani oluyor ama zaman olmadığı için net bir zaman veremiyoruz arkadaşlar. Ve bu desteği seçen canlar ve benim açılımımı izleyen canlar, ben tarih verebilirim. O an hissiyatım bazen çıkar bazen çıkmaz. Ama olacağına evelallah diyorum.
İzlemlerime göre, danışanlarıma göre görüyorum olduğunu. Demek ki ne anlıyoruz? Bazı şeyleri gerçekten çekim yasasıyla belki de gerçekten kendi hayatınıza çekiyor olabilir miyiz? Bence öyle. O yüzden güzel düşünürsek, güzel hayal edersek bence o güzelliklerin belki çok istediğiniz gibi değildir ama en azından hani beyaz atı, ya benim <laughs> sevgilim beyaz atıyla bana gelsin diyorsanız beyaz atla değil de yürüyerek gelir yani gibi. <laughs> O şekilde düşünün ama olur. Ve buradaki insan da der ki size, ben seni çok sevdim, ben seni çok seviyorum, ben seni hala unutmadım. Evet, benim gelecekte endişelerim var. Korkularımı yenemiyorum. Ay çok duygulandım. Ve gerçekten kendimi engellemem gereken durumlar vardı ve var. Bil ki bu bana çok acı veriyor. Çünkü geçmişte çok darbe yedim. Geçmişteki yediğim darbeler maalesef beni çok güçlü bir adama ya da kadına dönüştürdü. Ondan dolayı belki güven problemi yaşıyorum. Aşka, sevgiye inanmıyorum. Gerçekliğe inanmıyorum. İsyankar bir insan belli ki. Ama şu an şunu bil ki diyor. Ben seninle hayatımın tadını çıkardım. Ben seninle bunu tattım. Ve benim kalbimde yerin çok büyük. Be kadın diyor size. Be adam diyor. Ve evet, sen benim kaderimsin çünkü ben hayatımda bir kez daha bu şekilde olacağımı bilmiyordum. Ve sanırım ben artık kadere inanıyorum. Evet. Ve kendimi sana açmaya hazırım. Yakında açılacak diyor. Ama bana biraz zaman ver. Çünkü idrak etmeye çalışıyor arkadaşlar ya. İdrak etmeye çalışıyor. Ay çok etkilendim. Pembe kalp. Bakın Ariel meleği harika bir melektir. Diğer meleklerimiz gibi der ki, içinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Bakın o kadar güzel geldi ki artık size ihtiyacı olacak aklınızdaki kişinin, sizin de ona. Beraber bu zorluğu aşabilecek güce aslında sahipsiniz diyor. Yardım çok yakınınızda. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. İnanmıyorum ya. Biraz önce konuştuk. Çekim yasasından bahsettik ve Ariel sevgili, oh seni çok seviyorum diyorum. Meleklerimizin hepsini çok seviyorum. Diyor ki ya sakın kötü düşünme. Şu an kötü düşünürsen ne geçerse biz sana onu verme enerjisindeyiz. O yüzden kötü enerjileri bırak, olumsuz enerjileri bırak ve güzel enerjilere, aşk enerjilerine, para enerjilerine, kariyer enerjilerine bürün diyor. Ve diyor ki tek başına da yapma bu yükü. Aklınızdaki kişiye de bunu diyor. Belli ki kötü bir enerjisi var.
Bu desteği seçen canlar, isteyenler bir meditasyon yapsın. Diğer ruhunu ya da partnerinizi niyet ederek onun olumsuz düşüncelerinden sıyrıltın. Yani uzaklaştırın öyle bir meditasyonla. Vardır muhakkak cana şifa meditasyonu derseniz aklınızdaki kişiye niyet ederek yapıyorum. Aklımdaki kişi ve kendime niyet ederek bu şifa çalışmasını yapıyorum diye niyet ederseniz evelallah diyorum. Şifasını da alırsınız. Çünkü sizin ve özellikle aklınızdaki kişinin buna çok ihtiyacı var. Bu kişi size gerçekten seven bir insan. Pembe kalbi seçen can. Tüm kalbimle bilmiyorum öyle hissettim ve çok duygulu, çok hüzünlü. Yarım kalmışlık var. Engellerden dolayı belli ki gelememe var. Ama tek bir şey diyebilirim. Gerçek bir aşk var. Gerçek bir aşk var burada. Engelleri siz biliyorsunuz hayatınızda. Bu adam tekrardan sizinle gülmüş. Gerçek gülmekten bahsediyorum. Gerçek mutlulukla gülmekten bahsediyorum. Hayatım tadını ben onunla çıkardım tekrardan diyor. Ve ben onu çok sevdim ve çok seviyorum. İçselleştirdim. O benim minik kedim diyor ya. O benim deniz kızım. O benim minik kedim. O benim küçük cadım. Yani o benim hayattaki belki de ikinci şansı. Yani eğer muhakkak vardır. O benim ikinci baharım, ikinci şansım diyor olabilir. Onu söyleyeyim size. Ve bu adam size şükranlarını iletiyor kalben. İyi ki çıkmışsın karşıma. Ama biraz hayatı allak bullak olmuş. Allak bullak etmişsiniz. Tekrardan aşık olmuş bu adam ya da bu kadın. Onu söyleyebilirim. <coughs> Evet. Şifası İnşallah diyorum ki gerçekleşmesi niyetiyle. Zaten kader çarkı ve yani çarkı felek der ki ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol ve sevgi şimdiye sevin. Kalbin yakında açılacak. Evet, bir iletişim geliyor arkadaşlar ve kalbini tekrardan size açacak. Çünkü bu kişi gerçekten seviyor. Bakın hep aynı yani şeyler çıkıyor ağzımda. Aynı şeyler çıkıyor. Demek ki gerçek var bir şey. Aldık, kabul ettik diyorum canlar. Evet. Evlilik teklifi de gelebilir bu arada canlar. Eğer öyle durum içerisindeyseniz tekrardan bir evlilik teklifine hazır olun. Of, çok etkiledi beni pembe. Çok etkiledi. Yeşile bakalım. Bismillah diyelim. Yeşil kalbimizi seçen can. Hadi bakalım sana bakalım ne diyecek. <laughs> Evet, bu desteği seçen canlar ayrısınız. Net söyleyebilirim. Çünkü diyor ki evet ayrılık ve gerçekten başıma yıkıldı. Evet, ilk başta anlamamıştım. Fakat <laughs> gördünüz mü? Bakalım. Haydi bismillah diyelim. Çok güzel. Bu desteği seçen arkadaşlar, vallahi bu destede böyle bir huzur geldi. Ne yalan söyleyeyim. Öbür deste çok etkiledi beni. Çok duygulandım. Nedeni gerçek bir aşk ve kavuşamama var. Ve her şeye rağmen de sanki bir şekilde bir iletişim olup tekrardan bir görüşme olacak gibi geliyor bana pembe kalpte. Çünkü kadersel bir bağ var. Bu desteği seçen canlar, evet ayrısınız, evet uzaksınız ve diyor ki şu an gerçekten kafam, beynim allak bullak, dünyam sanki başıma yıkılmış gibi hissediyorum. Nedeni beni görmezden gelmen. Eskiden ben seni görmezden geliyordum, bunu bilmeni isterim. Ne bilmenizi istiyormuş biliyor musunuz? Eskiden sizi önemsememiş bu insan. Oluruna bırakmış, öylesine başlamış. Fakat diyor ki bu kart bize net bir şekilde, evet öylesine başladığım bir süreçten sana hani ciddi bir ilişki olarak başlamamış ve gerçekten bağlanmak istememiş. Ve çok güzel giden bir durumu birden gerçekten mutsuzluğa dönüşmüş. Ve diyor ki ama şimdi ayrıldığımızdan kaynaklı ya ben seninle dengeliymişim, ben seninle uyumluymuşum. Bana terapi gibi geliyormuşsun. Ben seninle birlikteyken kendi yakışıklılığımı veya kendi güzelliğimin farkına varmışım. Senin bana vermiş olduğun o mutluluk enerjisiyle kendime bakmaya başlamışım. Ve sen benden uzaklaştın, gittin. Evet. Ve ben mahvoldum. Ve ben seninle gerçekten barışmak istiyorum diyor. Evet, net bir şekilde barışmak istiyor. Şu an çok sıkkınım. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece seninle olmak istiyorum. Beni görmezden gelmeni istemiyorum diyor. Evet. Ve ben aramızdaki bu husumetin, bu kötü giden durumun, bu ayrılığı tamamen tekrardan barışma yönüne yönlendirmek istiyorum. Çünkü ben seni çok özledim. İçe bir dönüş var bu desteği seçen. Bu destede net bir geri dönüş var ve çok kısa zaman içerisinde, muhtemelen 11 ya da 12 gün içerisinde bu insandan bir barış teklifi alacaksınız. Bir zeytin dalı uzatacak size. Çünkü Pişman arkadaşlar. Neyin pişmanlığını yaşıyor? Başta size çok ciddi yaklaşmamış ama şu anda evet aşkla yaklaşmış, sevgiyle yaklaşmış ama geçer diye düşünmüş. Fakat diyor ki zaman ilerledikçe öyle bir duruma geldim ki sensiz yapamaz oldum. Ve sen benden kendini geri çektiğinde benim kafam, beynim, dünyam yıkıldı sandım diyor. Ve sizsizken bu insan mutlu değil. Çok sıkılıyorum, bunalıyorum. Güzel havalar da beni artık pek <laughs> mutlu etmiyor diyor. Ve ben seni çok özlüyorum. Ve daha fazla dayanamıyorum. Ve ben seninle tekrardan yeniden bir barış istiyorum diyor. Dünya, bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Oh! Bu kişinin enerjisisiniz. Ya etme bulma <laughs> dünya. İlahi adalet diyoruz canlar. Bu kişi yeşil desteği seçen canlar tamamen oluruna bıraktığı bir aşkı, nasıl olsa geçer dediği bir aşkı size itiraf ediyor. Diyor ki yani bilmeniz gereken buymuş. Evet seni sevdim, evet sana aşık oldum ama bu denli aşık olacağımı bilmedim. Ve ayrıldık ama şu an çok pişmanım. Dünya başıma yıkıldı sanıyorum. Lütfen kendini benden geri çekme çünkü ben sana bir adım atacağım. Ben seni çok özledim. Çünkü sen benim gerçekten yaşam enerjimsin diyor. Yani bu deste az. Evet. <laughs> Ama bakın ne diyor meleğimiz. Bu durum sizin hayrınıza değil. Bunun sonucuna bel bağlamayın. Sizi manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım düşünün. Bakın bu insan diyor ki melekler, evet sizin bilmeniz gereken ne aklınızdaki kişinin? Bu insan size bir barış teklifiyle gelecek. Bir gönül almayla, bir sürprizle, bir uzlaşmak adına bir eylemde bulunacak. Niye? Çünkü enerjisi gitmiş ve diyor ki dünyam başıma yıkıldı. Bu denli bağlanacağımı bilmiyordum diyor. Evet aşırı özlemi var ve ona göre de adım atacak. Tekrardan sizinle başlamak adına, aranızdaki bu problemi dağıtmak adına. Çünkü diyor ki bu güzel giden bir durumu ben mahvettim. Benim mutsuzluğum, benim hoşnutsuzluğum, benim sıkılmışlığım, benim engellerim mahvetti. Şimdi aynı şeyi sen yapıyorsun bana. Hayır, ben ona gelemiyorum. Ben sensiz yapamıyorum diyor. Ve adım atacak. Ama meleklerimiz de diyor ki bu destede dur orada diyeceksin. Çünkü bu durum senin hayrına olmayabilir. Çünkü tekrardan belki de gidebilir. Ona göre diyor. Ona hemen evet deme. Bak hayrına değil, hemen zıplama ona diyor. Bu durumun sonucuna bel bağlama. Sizi daha mutlu edecek bir yaklaşımla ona yanaşın diyor.
Bakın bu deste evet aklınızdaki kişi bariz geliyor size. Ama meleklerimiz de diyor ki evet sana geliyor ama hemen atlama. Çünkü o senin canını yaktı. Şimdi kendi canı yanıyor. Bunun farkında. Ama o senin canının yandığı için gelmeyecek sana. Kendi canı yandığı için gelecek diyor. Bilmeniz gereken evet size sıradan olarak başladı. Sevgi çabuk biter hallederiz dedi. Bitince ne olacak? Hayatımıza döneriz. Önemsiz belki geldi. Ama şu an geldiği durum çok farklı. Hani size bu kadar bağlanacağı aklının ucuna gelmemiş. Bunu bilmenizi istiyor. Ve diyor ki aman Allah'ım ben aşırı derece özlüyorum ve onsuz olamıyorum. Benim mutluluk kaynağım o diyor. Ve ona göre adım atacak. Ve siz de diyor ki geldiğinde ona göre davranın diyor meleklerimiz. <laughs> Ay çok güzel çıktı. Evet yeşil deste. Vallahi güzel mesaj geldi. Ne diyeyim? Güzeldi. Evet ama çok özlemiş. Gelecek ona göre de sen hareketini ver diyor yani meleklerimiz. Evet sevgiyle gelecek, aşkla gelecek. Çünkü acıyı çekmiş, acıyı hissetmiş. Sizin zamanınızda çektiğiniz o acıyı o şimdi çekiyor. Ama sevgili baş meleğimiz Mikail de diyor ki dur bakalım hemen kabul etme. Bir gör onun burnunun sürtmesini. Bir özlemek neymiş, o kalbi cayır cayır yansın, burnunun direği bir sızlasın iyice. Ondan sonra sen karar verirsin diyor. <laughs> Evet canlar. Yeşil deste. Bunları bilmeniz gerekiyormuş demek ki. Evet canlar, benden bu kadar. İki deste yapmak istedim. Umarım hayrınıza olur, güzelliğinize olur, iyiliğinize olur diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.